Gerekiyor. Birinci hedef bu yani. Neymiş demokrasi bilmem ne. Ya bunlar saçma işler. Demokrasi, hakların kardeşliği falan filan. Geçeceksin bu işleri. O hakları sen demokrat yapmaya değil, o hakları yok etmeye bakacaksın. Bu da demokrasiyle olmaz. Şehir gerillasıyla olur. Yani dağlardaki ıssız dağlarda yapacağın, tamam mı? Ee, dağ gerillası, kır, kır gerillası ıssız olduğu için başarılı ol- olmaz yani. Ama şehir gerillası zaten nüfusun yüzde doksanı şehirde yaşıyor Türkiye'de. Yani orada başarılı olman gerekiyor. Ve dijital gerilla olmadan da bunu sağlamak mümkün değil. Bu devirde dijital ve şehir gerillası beraber çalışacak. Bunun için de Büşra Su'nun ve satılmış boyacının ilk hedefte yok edilmesi gerekiyor.